Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. 10 Mayıs 1950 günü sabah saat 10 sularında Karagümrük Arpa Emini Caddesi'ndeki 64 numaralı evden ard arda 4 el silah sesi yükseldi. Mahallede yankılanan tabanca seslerine koşanlar avluya girdiklerinde dehşet verici bir manzarayla karşılaştılar. Bir tarafta bu evde kiracı olarak yaşayan ailenin en küçük ferdi Mahper, diğer tarafta ise ev sahibi Hamdi'nin can çekişen vücudu yatıyordu. Olay yerine koşanların ilk işi her ikisini de derhal Gureba Hastanesi'ne kaldırmak oldu. Ne yazık ki Mahper hastaneye ulaştırılamadan yolda yaşamını yitirdi. Henüz 17 yaşında ve bir yıllık evliydi. Eşi askerde olduğu için bir süredir baba evinde kalıyordu. O gün ise aile için özel bir gündü. Mahper'in ablası Şöhret'e görücü gelecekti. Şöhret hem heyecanlı hem de telaşlıydı. Çalıştığı halde işe gitmemiş, gelen misafirler için hazırlanmak üzere kardeşi Mahper'le birlikte sabahın erken saatlerinde temizliğe girişmişlerdi. Temizlik sırasında Şöhret bir ara çeşmeden su almaya çıkmıştı. Ancak geri döndüğünde onu bekleyen hayatı boyunca unutamayacağı kadar korkunç bir manzaraydı. Avluya adımını atar atmaz kardeşinin ev sahibi Hamdi ile birlikte kanlar içinde yerde hareketsiz yattığını görmüştü. Mahper'den birkaç adım ileride başından vurulmuş halde bulunan Hamdi Omay ise 58 yaşındaydı. Emekli bir başçavuştu ve sahibi olduğu evin üst katında tek başına yaşıyordu. O sabah Şöhret'in evden ayrılıp su almaya gidişiyle dönüşü arasında yalnızca birkaç dakika vardı. Bu kısa süre içinde evde neler yaşanmış, nasıl bir gerginlik patlak vermişti. Mahper ve Hamdi neden kurşunlara hedef olmuştu? Olay yerinden anlaşıldığı kadarıyla Hamdi Mahper'i vurmuş, sonra kaçmaya çalışırken düşüp istemeden kendisini de yaralamıştı. Ya da genç kızı öldürdükten sonra intihar etmeye kalkışmıştı. Fakat bütün bunların ardındaki sebep belirsizdi. Aralarında ne olmuştu? Olay anına tanıklık eden kimse yoktu. Hamdi ağır yaralıydı ve hayati tehlikesi sürüyordu. Buna rağmen hastanede güçlükle de olsa ifade verebildi. Söyledikleri olayın perde arkasını gözler önüne serdi. Onu pek çok seviyordum. Evlenmesine gizlice mani olmak istemiştim. Ne çare ki arzuma muvaffak olamadım. Şimdi artık müsterihim. Mahper artık Rahmi'nin değildir.
58 yaşındaki Hamdi ifadesinde 17 yaşındaki Mahper'i aşkından öldürdüğünü itiraf ediyor, onun Rahmi isimli gençle evliliğini hazmedemediğini açıkça dile getiriyordu. Bütün muhitte, yani Karagümrük halkı arasında bu cinayet büyük bir nefretle karşılanmıştı. Çünkü mahalleli yalnızca vahşetin kendisine değil, böyle bir felaketin gelip saplandığı eve de derinden üzülmüştü. Hamdi'nin kiracısı olan İzzet ve dört çocuğu çevrede herkesin hürmet ettiği, sevilen, tanınan bir aileydi. Komşular İzzet'i eli ekmek tutan, kimseyi incitmeyen bir baba olarak bilir, Tahir, Zekeriya, Şöhret ve Mahperi ise terbiyeli, pırıl pırıl gençler diye anlatırdı. Annesiz büyümelerine rağmen birbirlerine bağlılıkları ve düzgün halleri komşuların dilinden düşmezdi. Bu yüzden Mahper'in ölümü yalnızca bir ailenin yıkımı değil, tüm Karagümrük için içten içe hissedilen, herkesi sarsan bir kayıp olmuştu. Facianın talihsiz kurbanı Mahper, İzzet'in en küçük evladıydı. İkisi erkek, ikisi kız olan kardeşler arasında evin göz bebeği sayılırdı. Baba İzzet hayatını hallaçlık yaparak kazanan, evine ve çocuklarına düşkün, ailesini geçindirmek için gece gündüz çalışan bir adamdı. Aile başlangıçta çok mesut bir hayat sürerken kader kısa sürede onları büyük bir acıyla yüz yüze bırakmıştı. İzzet'in eşi çocukları küçücükken vefat etmiş, dört küçük çocuğun sorumluluğu bir anda yalnızca babaya kalmıştı. İzzet evlatlarına duyduğu derin bağlılık nedeniyle eve bir üvey anne getirmeyi hiç düşünmemiş, tekrar evlenmemişti. İlk zamanlarda çocuklara anneanneleri bakmış fakat yaşlı kadın da kızının ölümünden kısa bir süre sonra hayata gözlerini yumunca dört küçük kardeşin tüm yükü İzzet'in omuzlarına binmişti. Evde yalnız bırakılamayacak yaşta olan kızlarını dükkanına götürüp getiren baba bir yandan çalışıp bir yandan onları büyütmüş, annesiz olmalarına rağmen çocuklarına düzgün ve sağlam bir terbiye vermeyi başarmıştı. Dördü de babalarının emeğiyle iyi ve dürüst insanlar olarak yetişmişti. Mektebe gönderdiği oğulları zamanla zanaatkarlığı tercih etmiş, karyolacılıkla uğraşmaya başlamışlardı. Kız kardeşlere gelince büyük olan Şöhret çorapçılık öğrenmek istemiş, ailenin tanıdıkları olan ve evlerinde makineleri bulunan bir aileye gidip gelerek çalışmaya başlamıştı. Mahper ise daha çok ev işlerine yatkınlığıyla bilinir, sakin, uyumlu, evcimen bir genç kız olarak aile içinde sevilirdi. Sarışın, ufak tefek ve mahcup tavırlı bir genç kız olan Mahper, çocukluğundan beri babasının yanında çalışan Rahmi'ye zamanla gönlünü kaptırmıştı. Rahmi de saygılı tavırları ve çalışkanlığıyla başta ustası İzzet olmak üzere herkesin sevdiği bir delikanlıydı.
Onun da Mahper'e karşı duyduğu ilgi gizlenemeyecek kadar açıktı. Gençlerin birbirlerine karşı olan bu temiz sevgisini fark eden baba, evlenme isteklerine gönül rahatlığıyla razı oldu. Böylece Rahmi ve Mahper 1949'da sade bir törenle dünya evine girdiler. Bu mutlu izdivaçtan kısa süre sonra Rahmi askerlik vazifesini yapmak üzere Trabzon'a gitmiş, Mahper de kocası dönene kadar baba evinde kalmayı tercih etmişti. Birbirine çok bağlı olan genç çift sık sık mektuplaşıyordu. Ancak bu ayrılık dönemi büyük bir acıyla gölgelendi. Rahmi askere gittikten sonra Mahper, Asuman adını verdiği bir kız çocuğu dünyaya getirmiş fakat bebek henüz bir aylıkken vefat etmişti. Rahmi küçük kızını hiç görememişti. Aile 8 yıldır aynı evde yaşıyordu. 2 yıl önce ev satılmış ve yeni ev sahibi olarak Hamdi Omay ortaya çıkmıştı. Aile Hamdi'nin yalnız yaşaması ve yaşça büyük olması nedeniyle ona hane içinde bir büyük gibi davranıyor, saygı gösteriyordu. Ancak kimsenin bilmediği bir şey vardı. Hamdi Mahper'e karşı gizli ve saplantı derecesine varan bir ilgi besliyordu. Olaydan sonra genç kızın Hamdi tarafından sık sık rahatsız edildiği anlaşıldı. Fakat Mahper derdini hiç kimseye, hatta ablasına bile açmamıştı. Ailesine huzursuzluk vermemek için büyük bir çaba göstermiş, kardeşlerini ve babasını bir felaketin içine sürüklememek adına sessizce sabretmişti. Cinayetin ardından aile perişan haldeydi. O gün misafirler için hazırlık yapan, heyecanlı ve neşeli olan bu insanlar birkaç dakika içinde hayatlarının en büyük acısıyla sarsılmışlardı. Acı haber üzerine Mahper'in askerdeki eşi Rahmi ve abisi Tahir apar topar İstanbul'a gelmişti. Aileden hiç kimse konuşmak istemiyordu. Sadece 20 yaşındaki abi Tahir yorgun ve bitkin bir halde şunları söyleyebildi. Çok şaşkın ve harap haldeyiz. Hadiseyi pek ani öğrendim. Ne düşüneceğimizi bilemiyoruz. Biz bu evde 8 senedir otururuz. Hamdi daha 2 sene evvel bu evi eski sahiplerinden satın aldı ve üst kata yerleşti. Kendisi yaşlı, kimseye zararı dokunmaz bir ihtiyar gibi görünürdü. Düzenli olarak camiye gider, mahallede de ibadetine düşkün biri olarak tanınırdı. Eskiden evliymiş, onun söylediğine göre karısı öldükten sonra bir daha evlenmemiş. Kardeşime hiçbir sevgi göstermemişti. Esasen yakışık alacak bir şey olmadığı için hiçbirimiz aklımıza böyle bir şey getirmemiştik. Tahir daha sonra aileyi yakın zamanda şüphelendiren tek olayı anlattı. Bir gün kız kardeşleri çarşıya çıktıklarında Hamdi'nin onları uzaktan takip ettiğini fark etmişlerdi.
Abla Şöhret durumu babasına anlatmış, İzzet hemen Hamdi'nin kapısını çalmıştı. Ancak Hamdi, "Aman İzzet Efendi, böyle bir şeyi nasıl düşünürsün? Onlar benim çocuklarım" diyerek çok şaşırmış görünmüş, iftiraya uğrayan biri gibi isyan etmişti. Tahir olay gününe dair kız kardeşi Şöhret'ten öğrendiklerini ise şöyle anlattı. Hadise günü evi temizliyorlarmış. Bir ara Şöhret su almak için karşıya gitmiş. 5 dakika kadar. İşte o sırada tabanca patlamış. Şöhret korku içinde geri döndüğünde kardeşimi bir tarafta, Hamdi'yi taşlığın öteki tarafında yere yıkılmış bulmuş. Şöhret önce kardeşinin üzerine atılmış, sonra imdat istemek için dışarı fırlamış. Onun evde olmayışı bir mucizedir. Belki o da bu canavarın kurşununa kurban giderdi. Bu adam o 5 dakikada kardeşime ne söyledi bilinmez. Belki kocasından ayrılıp kendisiyle evlenmesini istedi. Belki de adi bir harekette bulundu. Kız kardeşim namusuna kurban gitti. Çok saf, çok temiz bir kızdı. Yalandan olsun hayatını kurtarmak için peki demedi. Eğer onu aldatsaydı belki elinden kurtulabilirdi. Ama vicdanı buna bile razı olmadı. O adam adi bir canavardır. Sevdiği için öldürdüğünü söylüyormuş. Madem seviyordu, Rahmi ile evlenmeden önce neden istemedi? Kardeşim onu kabul etmese bile hiç olmazsa bizim haberimiz olur, bu evden taşınır, felaketi önlerdik. Kız kardeşim evlendikten sonra mı aklına gelmiş onu sevdiği? Demek ki başından beri iğrenç hisler besliyormuş. Evde elinin altında olan genç bir kadını iğrenç emellerine alet etmek istemiş. Zavallı Mahper, bu pis isteklere boyun eğmeyişinin bedelini canıyla ödedi. Diğer abi Zekeriya da sesi titreyerek şunları söylemişti. Mahper çok sakin, iyi düşünceli bir kızdı. Her şeyi çok iyi tartardı. Kocasıyla da pek iyi geçinirlerdi. Onların saadeti bizim saadetimizdi. Çok yazık oldu. Onun ölümüyle hepimiz kalbimizden vurulduk. Böyle sapkın bir aşkı aklım kabul etmiyor. Eğer kardeşimin tehlikede olduğunu bilseydik ona göre hareket ederdik. Hamdi Omay olaydan sonra haftalarca Gureba Hastanesi'nde yattı ve bu süre içinde 2 ameliyat geçirdi. Doktorlar uzun süren bir operasyonla başına saplanan kurşunu çıkarmayı başarmışlardı. Hastanede kaldığı sürede zaman zaman pişmanlık belirtileri gösteriyor, kendinden geçer gibi olduğu anlarda "O zavallı yavrucağa yazık oldu. Ben ne diye yaşıyorum sanki? Bu işin azabı muhakkak ölümden beter" diye sayıklıyordu. Kaçma veya kendine zarar verme ihtimaline karşı bir polis memurunun gözetimi altında tutuluyordu. 5 Temmuz 1950 tarihinde taburcu edilen Hamdi aynı gün adli makamlara teslim edildi. Artık hastane yatağından mahkeme salonuna uzanan uzun bir sürecin içine girmişti.
20 Ekim 1950'de mahkeme karşısına çıkarıldı. Mahkeme salonu oldukça kalabalıktı. Davaya özellikle de mahallelinin ilgisi büyüktü. Sanığın mahkeme salonuna getirilmesiyle birlikte izleyiciler arasında bir hareketlilik oluştu. Herkes Hamdi'yi dikkatle inceliyor, davranışlarını gözlemliyordu. Sanık oldukça bitkin, dalgın ve kendinden geçmiş bir halde görünüyordu. Hakimin sorularına cevap verirken önce "Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hastanede söylediklerim kıymet ifade etmez. Çünkü başımdan yaralıydım" diyerek kendini savunmaya çalıştı. Fakat daha cümlesi bitmeden sesi titredi, gözleri doldu ve "Ah Mahper'im, onu ölünceye kadar sevmekte devam edeceğim" diyerek ağlamaya başladı. Kendisine ne zaman söz verilse Mahper'e olan aşkından bahsediyor, konuyu sürekli genç kıza duyduğu saplantılı hislere getiriyordu. Ortaya çıkan bir ayrıntı mahkeme salonunda şaşkınlığa neden oldu. Hamdi nasıl ele geçirdiği bilinmeyen bir şekilde Mahper'in saçlarından bir tutamı ve eşi Rahmi ile nikah günü çektirdikleri fotoğrafı yanında taşıyordu. Fotoğrafta Rahmi'nin bulunduğu bölümü makasla kesmişti. Saç tutamını da bir jelatine sarıp cüzdanına yerleştirmişti. Mahkemede bu cüzdan açılıp içindeki saç ve fotoğraf gösterildiği anda Hamdi birdenbire oturduğu yere yığıldı ve başını önündeki sıraya büyük bir gürültüyle çarptı. Salon bir an için karıştı. Kimileri bunun baygınlık, kimileri ise numara olduğuna inandı. Hamdi uzun süre sağlıklı bir ifade vermeyi adeta reddetti. Ya bayılıyor ya da kendini yerlere atıyordu. Bu haller üzerine mahkeme cezai ehliyetinin olup olmadığının tespiti için adli tıp tarafından müşahede altına alınmasına karar verdi. Ancak gelen rapor Hamdi'nin cezai ehliyetinin tam olduğunu ortaya koymuştu. Bu sonuçtan sonra Hamdi konuşmaya başladı. Ancak aynı zamanda her duruşmada rapora itiraz ediyor, nevrasteni adı verilen sinir hastalığına müptela olduğunu iddia ediyordu. Kendini çılgın aşık olarak tanımlayan Hamdi, Mahper'e olan tutkusundan cüzdanında sakladığı saç tutamına büyü yaptırdığını ve bu saçı kalbinin üzerine bir Amerikan beziyle bağlayarak 2 aydan fazla dolaştığını söylüyordu. İfadesine göre büyü ters tepmiş ve kendisini deliliğe sürüklemişti. Yine de tüm bu taşkın duyguları ustaca gizleyerek Mahper'in ailesine hiç sezdirmemeyi başarmıştı. Olay gününü aktaran Hamdi, Mahper'i yalnız yakalamak için uzun süredir fırsat kolladığını, ablası Çeşme'ye gittiği sırada bu fırsatı bulduğunu anlattı. Mahper'i o an sıkıştırmış, genç kadın kendisine boyun eğmeyi reddedince de kendini kaybetmişti.
Ben kara sevdaya müptelayım. Bunu bilin. Onu hala seviyorum. Hadise günü Mahper evde yalnızdı. Ben yukarı kattaki odamdan aşağı iniyordum. Uzun zamandır gizlice sevdiğim Mahper'i mutfakta yalnız görünce kendisini öpmek ve aşkımı itiraf etmek istedim. Evvela şaşırdı. Sonra beni iterek kaçmak istedi. O anda kendimi kaybetmişim. Tabancamı çekip birkaç el ateş ettiğimi, sevdiğim kadının yere yığıldığını bir hayal gibi hatırlıyorum. Sonra da tabancamı başıma çevirip ateşledim. Hamdi mahkemede Mahper'i öldürdükten sonra kendi hayatına da son vermek istediğini iddia etmişti. Ancak olayın hemen ardından verdiği ilk ifadede kaçarken yere düştüğünü, bu sırada tabancasının yanlışlıkla ateş aldığını söylemişti. Çelişkili beyanlarının yanı sıra sevdiği kadını vurduktan sonra kendinden geçtiğini, kahkahalarla güldüğünü ve cesedin üzerine kapanarak Mahper'in saçlarını ilk ve son kez öptüğünü de ifade etti. Aile Hamdi'nin en küçükleri ve göz bebekleri olan Mahper'i rahatsız ettiğinden habersizdi. Mahper'in babasının ve abilerinin herhangi bir kavgaya karışmalarını önlemek amacıyla sessiz kaldığı, dişini sıktığı anlaşılıyordu. Bunu sadece en yakın arkadaşı Ayşe'ye açmıştı. Mahkemede dinlenen Ayşe, Mahper'in bir gün bu sırrı şöyle itiraf ettiğini anlattı. Bu adam beni seviyormuş, kendisi söyledi bana. Sokağa çıkmayacaksın, kimseyle gezmeyeceksin diyor. Çok korkuyorum. Ayşe'nin ifadesi Hamdi'nin saplantılı ilgisinin son zamanlarda oldukça baskıcı ve rahatsız edici boyutlara ulaştığını gösteriyordu. Ayşe bu sırrı sadece Mahper'den değil, doğrudan Hamdi'nin kendisinden de duymuştu. Olaydan birkaç gün önce Mahper'in evine gittiğinde onu bulamamıştı. Hamdi dışarıda bekleyen Ayşe'yi içeri almış ve ona çay ikram etmişti. Bu esnada konuşmak isteyen fakat konuyu nasıl açacağını kestiremeyen biri gibi davranıyordu. Bir süre sonra lafı dolandırmadan Mahper'e duyduğu ilgiyi dile getirmişti. Onu sevdiğini, hatta kocasından ayırıp kendisiyle evlenmek istediğini söylemişti. Bu ilginin Mahper evlenmeden önceye kadar uzandığını da eklemişti. Ayşe bu sözler karşısında şaşkınlıkla "Ama o senin kızın torunun yaşında, üstelik evli ve kocasını seviyor" diye tepki gösterdiğinde bunun farkında olduğunu ancak yine de duygularından vazgeçemediğini söylemişti. Ayşe o gün olayın bu kadar ileri bir noktaya varabileceğini tahmin edememişti. Mahkemede dinlenen tanıkların ifadeleri Hamdi'nin yıllardır çevresine anlattığı hayat hikayesinin büyük ölçüde gerçeği yansıtmadığını ortaya koydu. Herkese bir kez evlendiğini ve yıllar önce karısını kaybettiğini söylemişti. Ancak mahkemede birden fazla kez evlendiği öğrenildi. Üstelik eski eşlerinin hiçbiri ölmemiş, evlilikleri boşanmayla sona ermişti. Hepsinin sebepleri ortaktı.
Hamdi son evliliğinde Harbiye'de Altın Bakkal semtinde yaşamıştı. Eski eşi ve komşuları konuştu. Orada da benzer davranışlar sergilediği, genç kadınlara, küçük yaşta kızlara uygunsuz şekilde yaklaşmaya çalıştığı, birçok kişiyi rahatsız ettiği ve bu nedenle mahallede kötü bir şöhrete sahip olduğu anlatıldı. Eşi ondan ahlaksız davranışlarına daha fazla tahammül edemediği için boşanmıştı. Hamdi için işlenen cinayetin niteliği ve olay öncesindeki davranışları göz önünde bulundurularak 18 ila 21 yıl arasında değişen hapis cezası talep edilmişti. İlk günlerde "Mahper öldü, artık ben de yaşayamam" diyen Hamdi, mahkeme boyunca kendisini akli dengesi yerinde olmayan biri gibi göstermeye, daha az ceza almaya çalıştı. Mahkemeden defalarca yeniden muayene talep etti ve cezai ehliyetinin bulunmadığını iddia etti. Bu amaçla 3 farklı sağlık raporu sunarak cezanın düşürülmesi için çaba harcadı. Yaklaşık 7 ay süren dava boyunca Hamdi'nin bu savunmasının gerçeği yansıtıp yansıtmadığı tartışıldı. Tanık ifadeleri ve geçmişine dair bilgiler, onun herhangi bir akıl hastalığı nedeniyle kontrolünü kaybetmiş biri değil, aksine yıllardır benzer davranışlar gösteren biri olduğunu ortaya koymuştu. Sonunda 26 Nisan 1951'de karar açıklandı. Hamdi 18 yıl hapis cezasına ve ayrıca 3000 lira tazminat ödemeye mahkum edildi. Ancak dikkate alınan af kanunu cezanın uygulanışını tamamen değiştirdi. Hamdi'nin alması beklenen ağır ceza bu af kapsamına alındı ve sonuçta 2 yıl, yanlış duymadınız, yalnızca 2 yıl hapis yatmasına hükmedildi. 17 yaşındaki Mahper daha bebeğini kaybetmenin acısını atlatamamışken, diğer yandan Hamdi'nin baskısına, tehditlerine ve rahatsız edici ilgisine maruz kalmış, bunu ailesine söyleyememiş, içine atmıştı. Sessizce taşıdığı bu yük onu hem psikolojik olarak yıpratmış hem de sonunda ölümüne giden yolu hazırlamıştı. Mahper'in yaşadığı acıların ve ailesinin uğradığı büyük kaybın yanında bu cezanın ne kadar yetersiz kaldığı herkes tarafından açıkça görülüyordu. Mahalle sakinleri açısından bu karar adaletin tam anlamıyla sağlanamadığı hissini güçlendirdi. Mahper'in ölümü yalnızca genç bir kadının hayatının son bulması değildi. Bir ailenin düzeninin bozulması, bir semtin güven duygusunun sarsılması ve çok genç bir hayatın bütün umutlarıyla birlikte elinden alınması demekti. 2 yıllık ceza bu kaybın ağırlığını hafifletmek bir yana, yaşanan trajediyi daha da acı ve unutulmaz hale getirmişti. Bu bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.